Arkadaşlar hoş geldiniz ve sizin önerilerinizle birlikte burada artık Stockfish Barı olacak. Birazcık bilgisayar zorlanıyor, ara ara fazla fan sesi gelebilir ama onun için de kusura bakmayın. E, çok fazla istek vardı ve ben de bunu bir denemek istedim. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum ve bugün Keymer'le Carlsen arasındaki bu mücadeleyi izleyeceğiz. E, tabii ki yarı finalde önemli bir karşılaşma ve Keymer'in mutlaka ve mutlaka kazanması gerekiyor tiebreak için. Ve işte bu karşılaşma C dörtte başlıyor. At F altı, at F üç, C beş ve İngiliz açılışında at C üçe E altı oynamayı tercih ediyor siyahlar. E üçten sonra D beş ve beyazlar da D dörde artık piyonları koyduktan sonra bambaşka bir açılışla birlikteyiz. Artık İngiliz'i kalmadı burada. A altı, C çarpı D beş ve E çarpı D beşten sonra burada G üç oynanıyor ve G üçten sonra da fil G ikiden çıkacak ve buradaki D beşe baskı yapacak. Normalde böyle piyon yapılarında C dördü çok fazla, bu sürüşü çok fazla görmeyiz. Çünkü bunu sürdüğünüz zaman aslında D beş birazcık zayıf kalıyor. Ama burada o kadar da değil. Çünkü fil G ikiden sonra burada fil B dört oynayabiliyorsunuz ve Keymer konumu birazcık düşündü ve birazcık düşündükten sonra vezir A dört hamlesini yaptı ve gördüğünüz gibi siyahlar hemen öne geçmiş oldular. Neden? Çünkü at C altıdan sonra hem B dört savunulmuş oluyor hem de Ee, bir taş daha oyuna çıkmış oluyor aslında siyahlar. Tabii ki bu kadar basit değil. Çünkü at E beşten sonra hem beyazlar burada D beşe büyük bir baskı yapıyorlar, hem C altıya büyük bir baskı yapıyorlar, hem de dolayısıyla B dörde bir baskı yapmış oluyorlar. Burada at çarpı C altı, B çarpı C altıdan sonra hem fil hem de C altıdaki boşta piyonu tehdit ediyor ve buna bir çözüm bulmanız lazım. Ama bunlarla hiç ilgilenmiyor Carlsen ve kısa rok atıyor. At çarpı C altı, tabii ki o dediğimiz gibi B çarpı C altı alırsak vezir tabii ki gidip B dörtteki fili alacak ama e, fil çarpı C üç ile bu tempodan kaçıyoruz. B çarpı C üç ve B C altıdan sonra artık beyazların bir hamle yapması lazım. Eğer siz vezir C altı giderseniz ve buradaki kaleyi tehdit ederseniz biz hiç bunu korumakla uğraşmayacağız siyahlarda. Fil E altı gibi bir şeyle koruyabilirdik ama bu sefer direkt piyon kaybı oluyor. Onun yerine vezir A beş var ve eğer gidip kaleyi alırsanız da burada vezir C üç oynanıyor. Fil D iki kale düşecek ve eğer siz bunu, bu şahı beyaz karelere koymayı düşünürseniz de şah E ikiye fil G dört gibi bir hamle var. Şah F biri incelememiştim, ona da beraber bakabiliriz. Şah F bire yine vezir A bir alış varmış ve buradan sonra artık C biri korumanız için tekrardan şah E iki gitmeniz lazım. Onu da fil G dört ile birlikte dikkat ederseniz kale A sekizi istemiş oluyor buradaki şahla. Ne kadar F üç oynasanız da burada zaten kalenin A sekize aldığını görüyoruz.
B çarpı C altı, B çarpı C üç, B çarpı C altı ve burada beyazlar C altıya almamaya karar verdiler ve kısa rok attılar. Kısa roktan sonra fil F beş, artık taşları tamamen oyuna çıkmış oluyoruz. Fil A üçten sonra kale tehdit ediliyor. O da tabii ki e, taşları bir şekilde oyuna çıkmaya çalışacak. Çünkü buradaki piyon yapısı sebebiyle artık A üçteki fil hiçbir yere oynayamıyordu. Kale E sekize gitti ve vezir sonunda C altıya almaya karar verdi ama bundan rahatsız değil siyahlar. Çünkü kale E altı, vezir A dörtten sonra tempo ile beraber kaleyi E altıya geldi ve aynı zamanda vezir A dörtte hiçbir iş yapmıyor ve e, tabii ki savunmaya dönmekten de uzak kalıyor. H beş oynandı bu sebeple ve dikkat ederseniz vezir, kale, at ve fil e, piyonla beraber eğer burada bir hat açılırsa şah kanadına güzel bir atak çıkaracak. O yüzden bir H üç oynanıyor önden. Fil D üç, kale C bire kaçtıktan sonra da at E dört oynandı. Buradaki tehditler gerçekten çok güzel. Çünkü vezir G beşe geldiğinde burada at G üç ya da at B iki vuruşları, sonrasında kale E sekizden mesela E üçe bakışlar, G üçe bakışlar çok etkili olacak. O yüzden acilen geri dönmemiz lazım. Vezir D bire geri dönüyor ama yeterli olmayacak. Çünkü vezir G beşe buradaki E üç ve G üçü tutması lazım. O da vezir E bir ile ancak mümkün. Vezir E bir ile beraber oraya bakıyorsunuz ve vezire çok fazla tempo kaybettirdi siyahlar ve karşılığında da bir tane duble piyonu vermiş oldular. Çok da önemi yok. Şimdi kale A E sekiz geldi. Yine at G üç fikirleri ve devamında kale E üç için güzel bir bakış olabilir. Şah H ikiye gittikten sonra kale G altı ve burada kale A B, kale A B birin ardından tabii ki beyazlar diyor ki buradaki fil çok güçlü. İstersen buradaki kaleyle değişebilirsin, benim için sorun yok diyor. Ve Magnus Carlsen birazcık düşündükten sonra değişiyor. İşte bu Magnus'un stili aslında. Belki siyahlarda daha atak bir oyuncu Nepo olsaydı burada muhtemelen at G üç patlatmıştı. At G üç, F G üç ve H dörtten sonra şimdi burada G dört ve sonrasında kale E üçü alıyor. Kale E üçten sonra vezir bir yere gittiği zaman dikkat ederseniz artık şah kanadında belli zayıflıklar var. Burada e, tabii ki e, muhtemelen evet ilk vezir F dört ve sonrasında şah H birden sonra da fil E dört ile birlikte hem kale H üç mat isteniyor. Burada mesela diyelim ki siz yani kale B yedi gelmez ama kale B yedi gelmiş olsun. Burada kale H üçte muhteşem bir matı hazırlamış oluyor. Çünkü burada açmaz da var. Ee, hangi varyantı anlatıp hangi varyantı anlatmayacağımı da biraz bir noktada karıştırdım ama kusura bakmayın. Kale A B birden sonra böyle varyantların olduğunu görüyoruz. At G üç gerçekten güzel olabilirdi ama fil B biri almayı tercih etti. Kale B bir ve vezir D sekize gidiyor. İşte Magnus Carlsen bu. Eğer burada atakta istediği gibi bir şey çıkmazsa hemen Ters tarafa gidiyor ve şimdi vezir A beş tehdidi var. Vezir A beşi kesmeniz lazım. Fil B dört de kesiyorsunuz. Kale B altı ve kale B altıdan sonra dikkat edin fil A beş e, burada şişi var ama kale B bir ile karşılık verdiğiniz için buradaki taş düşerdi. Çünkü kale hem E bir istiyor, vezir de A beş istediği için buradaki kayıp olurdu. Kale B altıdan sonra kale C bir oynandı ve istek hala fil A beş. Tabii ki Keymer'den belki çok E, zayıf bir istek. Vezir B sekizde hemen önleniyor. H dört oynandı ve A beşin ardından artık yine aynı şekilde fil çarpı A beş alamıyorsunuz. Kale B ikiden sonra buralar daha da tehlikeli. Tabii ki kale B ikiye inerse oyun neredeyse bitecek. O yüzden fil A üç ile beraber orayı tuttu. Kale E altı ve e, belki kaleyi buradan aktarma fırsatları da aynı şekilde olabilecek. Kale D bir, vezir E sekiz ve fil C birin ardından şimdi burada kale artık B bire inmiş oluyor. Tabii ki beyazların çok da fazla seçeneği yoktu. Evet, siyahlara sürekli üstünlük artıyor ama beyazlarda bu kapalı konumda hamle yapmak da çok güç. İşte vezir mecburen C üçü tutmak zorunda, F ikiyi tutmak zorunda kalıyor. Kale burada e, nerelere gitsin? Fil A üçte daha iyi bir yeri yok. O yüzden mecburen bu konumda kalmış oldu. F üç oynandı, en azından oradaki atı kovmak adına at D altıya gitti. Tabii ki aklımıza hemen böyle patlatma fikirleri geliyor ama şu anlık değil. At D altı şu anlık doğru değil. Fil D iki ve kaleleri kesmiyoruz tabii ki. Böyle sıkışık bir konumda kaldıysa rakibimiz mutlaka taş değişiminden kaçınacağız ve kale B iki de çok güzel kalıyor. Ve şu filin haline bakın. Yani burada hiçbir şey yapamıyor fil. Ve kale B birin ardından şimdi kale A ikiyi aldı ve vezir C birden sonra beyazlar can havliyle bir şekilde gelişmeye çalışıyor. Normalde ben burada atın F beşe gitmesini hiç tavsiye etmem ama Carlsen çok güzel bir hesap yapmış. At F beşten sonra çünkü beyazlar E dört ile beraber artık bu filin çaprazını açabiliyorlar ki zaten öyle oldu. Ama Carlsen'in hiç acıması yok. D çarpı E dört, F çarpı E dört ve buna da kale çarpı E dört'le bir feda yapıyor. Ama fil orayı alamıyor bile. Çünkü fil E dört, vezir E dört alırsanız artık şah kanadında vezir E ikiyi bekleyeceksiniz. Ve burada dikkat ederseniz kale de D ikiyi alıyor. Kale de D ikiyi istiyor. Ve burada artık yapacak çok da fazla bir şey yok. En azından fil F dört oynayayım dedi. Buralardan, bu tehditlerden kaçayım. O zaman belki fil E dördü hazırlarım diyor ama fil E dördü hazırlamak için şahın H birde, H üçte yani bir yerlere gitmesi lazım. Ona bile fırsat yok. Kale E iki. Kale E ikiden sonra tabii ki e, vezirle ancak burayı koruyabilirsiniz ama ona bile direkt kale G iki çakabiliyor ama kale B sekize de tabii ki dikkat etmeniz lazım.
Orada at F beş oynarken, oynarken Carlsen E dördü ve devamında kale B sekizi de hesapladı. Ve kale B sekizde de herhangi bir sorun yok dedi. Kale G iki şah, şah H bir, şimdi vezir B sekize aldı. Fil B sekizden sonra kale H iki, şah G bir, kale A G iki ve buradan sonra hemen bir şah. Kaleyi bıraktı tabii ki burada ama karşılığında da buradaki veziri almış oluyor ve bu hesapların sonunda Magnus Carlsen finale yükselmiş oluyor. Ve gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Özellikle oyunun başında hani Carlsen şah kanadından bu oyunu çok güzel fedalarla kazanacak diye bekliyorduk ama onun stili birazcık daha işte oyunu böyle yavaş yavaş ve e, belki eski Capablanca stili kazanmak ve onun ya, Capablanca Karpov stili kazanmak ve aynen de öyle oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.